Arkadaşlar merhaba. Kablosuz sensör ağlar deneyinin tanıtım kaydına hoş geldiniz. Şimdi deney hakkında öncelikle kısa bir bilgi vereceğim. Deney nedir, ne amaçla yapılıyor, temel kavramlar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Daha sonra deneye hazırlanmanız için neler yapmanız gerektiğini ifade edeceğim. Ve kurulum bölümüne bakacağız. Ve bir sonraki kayıtlarda da deney uygulamalarına göz gezdireceğiz. Öncelikle deney hakkında bir bilgi verelim. Arkadaşlar deneyimizin adı Wireless Sensor Networks, yani kablosuz sensör ağlar. Bu deneyde de yani bilgisayar başında laboratuvarda yapacağımız deneyde de kablosuz sensör ağların bir simülasyonu yapılacak. Şimdi kablosuz sensör ağlar nedir arkadaşlar? Şu şekil kablosuz sensör ağları kısaca anlatmaktadır. Şurada şu siyah olan kısımlar kablosuz sensörleri olan ve kablosuz haberleşmeyi sağlayan düğümlerdir arkadaşlar. Bunlardan farklı konumlarda bir sürü mevcut. Konumları, bunların birbirine uzaklıkları farklı olabilir. Bunlar sahadan bir takım bilgiler sahip oldukları sensörler vasıtasıyla bir takım bilgileri topluyorlar ve şuradaki ızgara mesh yapısıyla ya birbirlerine ya da yani erişebiliyorlarsa merkezi bir konuma doğrudan veriyi gönderiyorlar. Şimdi burada tabii burada bir ağ yapısı var ve her düğümün doğrudan merkeze bir kapsaması olmayabilir. Ancak en yakın düğüme olan bir kapsaması varsa veriyi düğümden düğüme, düğümden düğüme, düğümden düğüme ileterek toplanan bütün veriler merkezi bir sunucuda veya istasyonda toplanmaktadır. Tabii şu daireler ise merkezinde bulunan düğümün kapsama alanını göstermektedir. Tabii veri iletebilmesi için bir düğümün de elbette ki kapsama alanında en az bir adet başka bir düğümün olması gerekiyor. Burada bir düğümün Tabii farklı farklı görevleri var. Öncelikle kablosuz sensör ağların amacından bahsedelim. Amacımız yine sahada bulunan bu kablosuz sensörler içeren düğümlerin ölçtükleri sıcaklık, ses, basınç olabilir, nem gibi fiziksel veya çevresel değişiklikleri algılamak, algılanan bu veriyi kablosuz ağlar üzerinden işbirliği içerisinde ana merkeze iletmektir. Amacımız şu, şuradaki metinden anladığımız. Burada tabii şu düğümler, şu kırmızı noktalar aslında kablosuz iletimi temsil eden noktalardır arkadaşlar. Şu kesikli daireler ise merkezinde bulunan düğümün kapsama alanını göstermektedir. Şimdi bu düğümlere her birine sensör düğümü deniyor veya mod olarak isimlendiriliyor. Şurada yazıldığı şekliyle. Ve bu düğümlerin her bir modun çalışmasını 3 aşamada inceleyebiliriz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi algılama. İngilizce ifadesiyle sensing. Tabii bu İngilizce ifadede sensör bu kelimeden türenmiş bir kelime. Bu fiziksel veya çevresel değişiklikleri algılayan ve algıladıktan sonra sayısal değere çeviren birim olarak düşünülebilir bu algılama kısmı. İkinci kısım ise algılanan bu değerler işlenmektedir. Tabii biz deneyde kullanacağımız işletim sistemi Contiki olacak. Contiki ve benzeri kısıtlı hafıza ve düşük güç gerektiren işletim sistemleri ile algılanan veriler işlenmektedir. Burada bu şu önemli. Bunların içerisinde tabii bunlar uzakta, sahada oldukları için çok fazla güç tüketemezler. Elbette ki batarya, pil gibi şeylerle çalıştıkları için çok fazla güç tüketirlerse erken güçleri tükenir ve enerjisiz kalabilirler. O yüzden düşük güç ve tabii ki bunlardan sahada birçok olacağı için kısıtlı hafıza bulunmaktadır bunlarla. Dolayısıyla veri işleme öyle büyük veri gibi büyük veri işlemekten bahsedilmiyor. Alınan sayısal değerlerin belki bir format değişimi veya alınıp gönderilmesi şeklinde basit Yazılımlarla ve tabii ki bunun üzerinde çalışan daha hafif işletim sistemleri ne ifade ediyor bilgi işleme? Bunların her birinin yaptığı ve ondan sonra da bu işlenen veriyi tabii ki merkeze, merkez istasyona doğru gönderme işlemi yapacak. Tabii bunun için bu bölüme de haberleşme diyoruz. Bu haberleşmede sensör düğümü yani mod diğer sensör düğümleriyle işbirliği içinde, işbirliği derken yani bu verisini mesela şuradaki düğüm verisini merkez istasyona iletirken bunu önce hem en yakın kapsama alanına girene gönderiyor. Bu da veri kendisine ait olmasa bile başkasından gelen veriyi merkez düğüme iletmek üzere bir diğer düğüme iletiyor. O diğer düğümde yine kendisine gelen verileri kendisinin olmasa bile bir merkeze iletmek üzere diğer düğüme veya kapsama alanındaysa merkeze iletecek şekilde bir işbirliği içinde çalışma mevcut. Burada tabii bu işbirliğini tanımlayan, bu ağın kurallarını tanımlayan bir takım protokoller mevcut. Bu protokoller tabii belli katmansal mimariye göre çalışmaktadırlar. Bunlar fiziksel katman, veri iletim katmanı, ağ katmanı, taşıma katmanı ve uygulama katmanı olmak üzere 5 adet katman yardımıyla bu her bir düğüm çalışmaktadır. Ve burada tabii kullanılan protokoller ve standartlar IEEE 802.15'e 4 standardı kullanılıyor ve bunun üzerinde çalışan ve bu kuralları düzenleyen Zigbee protokolü bunun üzerinde çalışıyor. Şimdi biz tabii deneyde bunun bir simülasyonunu yapacağız ve şu sensör düğümlerinde üretilen sayısal değerleri ki bir algılanmış değerler olarak ifade edeceğiz. Bunları alacağız, gerekirse işleyeceğiz ve haberleşmek için merkezi bir düğüme veya bu düğümlerin birbirlerine göndermeye çalışacağız. Bunun için bu simülasyonu, yani gerçekte böyle kablosuz sensör ağlar kurmayacağız ama bunları bize ifade eden bir simülasyon yapacağız deneyde. Ve deneyde bu simülasyonu bize yapabilmesi için öncelikle Contiki adında bir işletim sistemi kuracağız. Bu işletim sistemi dediğimiz gibi şu yukarıda kısıtlı hafıza ve düşük güç gerektiren bir işletim sistemidir. Bunu kuracağız ve bu sistem üzerinde bir simülatör çalıştıracağız. Bu simülatör bize kablosuz sensör ağlarda çeşitli düğümler oluşturmayı ve bu düğümlerde birbiri üzerine gönderilecek verilerle ilgili bir simülasyon yapmayı sağlayacak. Dolayısıyla arkadaşlar ilk olarak Contiki işletim sistemi dediğimiz yapıyı kendi bilgisayarımıza kuracağız. Deney yapılması için laboratuvarda bu yazılımın oradaki bilgisayarlarda kurulu olduğunu, masa üstünde kurulu olduğunu göreceksiniz. Şimdi kurulum adımlarına bakalım. Öncelikle bilgisayarda donanım düzeyinde sanallaştırma seçeneğinin aktif olması gerekiyor. Genellikle böyle daha yeni, özellikle 2016-2017 yılından sonra olan makinelerde bu sanallaştırma varsayılan olarak aktif olarak geliyor. Ancak daha eski, daha önceki yıllarda alınmış, üretilmiş bir bilgisayara sahipseniz bu seçenek aktif edilmemiş olabilir. Onun için bu seçeneği aktif etmek gerekiyor. Örneğin laboratuvardaki bilgisayarların bazıları HP bilgisayarlardı ve aktif edebilmek için BIOS'una girip şuradaki şu ikinci Virtualization teknoloji bölümünü enable yapmak gerekiyor. Bu da Security menüsünün System Security bölümündeki ikinci seçenekte mevcut. Bu tabii ki farklı bilgisayarların BIOS'larına farklı menülerde ve farklı tanımlanmış metinler karşılığında bu olabilir. Şimdi ben kendi bu bilgisayardaki sanallaştırmanın aktif olup olmadığını kontrol edeceğim. Şöyle sağ tıklayıp görev yöneticisini açıyorum. Görev yöneticisinde performans bölümüne geçiyorum. Tabii bu performans bölümünde eğer hani gerekli ayrıntılar açık değilse, şurada daha az ayrıntı falan varsa bu ayrıntıları böyle açmak gerekiyor. Performans bölümüne geldiğimizde burada işlemci, bellek, disk, Ethernet kartı ve ekran kartı kısımlarını görüyoruz. Burada işlemci bölümüne gelip şurada sanallaştırmanın etkin olup olmadığına bakmanız gerekiyor. Şu anda bende bu etkin gözüküyor. Dolayısıyla herhangi bir şey yapmam gerekmiyor arkadaşlar. Şimdi bunu kapatayım. Dolayısıyla sanallaştırma bende aktif. Ondan sonra bir Instant Contiki dediğimiz Contiki işletim sistemini bu bilgisayarımıza kurmamız gerekiyor. Tabii ki Contiki işletim sistemi kendi bilgisayarlarımızda kurabilmek için bir sanallaştırma teknolojisi kullanacağız. VMware Workstation Player veya VirtualBox kullanabiliriz. Deneydeki laboratuvardaki bilgisayarlarda VMware Workstation Player kurulu.
O yüzden onun üzerinden gideceğiz. Siz direkt şuradaki linke tıklayarak da gidebilirsiniz VMware'in sitesine ya da doğrudan bir Google aramasıyla VMware Player dersek arkadaşlar bize şurada Download VMware Workstation Player diye gelen ve şuradaki sitenin de vmware.com olmasına da dikkat edelim. Buraya da doğrudan tıklıyoruz ve şu aşağıda Windows için olanı, eğer tabi Linux ve benzeri bir dağıtım kullanıyorsanız da şu seçeneği seçerek ilerleyebilirsiniz. Şimdi ben bunu indireceğim. Yaklaşık 584 MB'lık bir dosya iniyor. Bir insin, kurulumu tamamlayalım. Bu kurulumu şunun için anlatıyorum. Normalde laboratuvardaki bilgisayarlarda bu VMware kurulu gelecektir. Bu kurulumu sizin kendi bilgisayarlarınızda da VMware Player'ı nasıl indirip kurduğumuzu göstermek için anlatıyorum. Kurulum oldukça basit. VirtualBox'ta yine kullanabilirsiniz. Şimdi kurulum devam etsin. Birkaç saniye kaldı. Yaklaşık 584 bağlantı hızınıza bağlı olarak indirme süresi de değişecektir arkadaşlar. Şimdi bu insin, indi. Bir diğer indireceğimiz şey yazılım Instant Contiki işletim sistemi indireceğiz. Bunun için de Instant Contiki kelimesini Google'a yazarak gideceğiz. Veya doğrudan bu linke tıklayarak da gidebiliriz. Şuradan 2.7.3.0'dan birini indireceğiz. Daha az boyutlu olduğu için 2.7'yi ben indireceğim. Şuradan indirmelere bakıldığında da bunun daha çok tercih edildiği görülüyor. Laboratuvardaki bilgisayarlarda 2.7 sürümü kurulu. Siz 3'ü de tercih edebilirsiniz. Ben 2.7'yi tercih edeceğim. Şuradaki son sürüm diye tabir edilen, aslında belki son sürüm değil ama şuraya tıklayarak doğrudan bunu indirebilirim. Şöyle bir süre sonra indirme başlayacak.
Evet, indirmenin başlayacağını umuyorum. Başlamadı. Sanıyorum bir geri gidip tekrar bir deneyelim. Başlayıp başlamadığını anlamak için şurada dosya indirme bölümü gelecektir. Evet, bu indirme başladı. Bu indirme devam ederken biz VMware Player'ı kuralım. Şu an VMware Player'a tıkladım ve bunun kurulumunu gerçekleştireceğim. Kurulumu normal gerçekleştiriyoruz. Bu kısımları bu kaydı izlerken çabuk geçebilirsiniz. Kurulum devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, Instant Contiki indi. Kaydın bu kısmını durdurup siz de indirebilirsiniz. Eş zamanlı olarak Workstation Player'da kurulmuş oldu. Şimdi masa üstüne gidip Instant Contiki klasörünü, şurada Instant Contiki bu zip dosyasını açacağız. Sağ tıklayıp şöyle klasörü ayıkla diyerek bunu ayıklayacağız arkadaşlar. Şimdi ayıklama işlemini yapalım. Yani bu klasörü açalım. Şurada açılı dursun. Yaklaşık 2 GB, 2.3 GB'lık bir dosya bu. Açıldığında 6.3 GB'lık, 6325 MB'lık bir dosya olacak. Bu açılırken biz de bir yandan Workstation Player'ı çalıştıralım. İlk çalıştırdığımızda karşımıza deneme sürümü mü yoksa tam sürüm mü diye küçük bir pencere geliyor. Biz ticari olmayan kullanım için ücretsiz sürümü tercih edeceğiz ve Workstation Player'ı bu şekilde açacağız. Bir yandan da arka planda Instant Contiki açılmış ve ilgili klasöre konulmuş oldu. Buradan Open Virtual Machine diyerek yeni bir Virtual Machine açacağız. Masaüstünü seçip masa üstündeki Instant Contiki içerisindeki o ilgili dosyayı seçeceğiz ve bizim sanal makinemiz burada kurulmuş olacak. Bu sanal makineyi açalım. Play Virtual Machine seçeneğiyle şu an açılsın. İlk açılışta bunu ben siteden kopyaladım diyerek I copied seçeneğini seçebiliriz. Ve Instant Contiki şu anda açılıyor arkadaşlar.
Burada karşımıza Instant Contiki geliyor. Parola olarak da user kullanacağız. Ve işletim sistemimiz bu şekilde yüklenmiş olacak arkadaşlar. Buradan terminal vasıtasıyla da çalıştırabiliriz ya da masa üstünde direkt şu Coja'ya tıklayarak simülasyonu açabiliriz arkadaşlar. Evet, bundan sonraki deneylerimizi 3 tane deney yapacağız. Deneylerimizi bu Coj'a simülatörünü kullanarak yapacağız. Buradan file, yeni simülasyon yapacağız veya mevcut simülasyonlardan bir taneyi açarak deneylerimizi icra edeceğiz. Bundan sonraki videolarda bunları ifade ediyor olacağız. Hepinize şimdilik sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.